Değerli arkadaşlarım, sevgili hemşehrilerim, kıymetli basın mensupları. Geçtiğimiz günlerde yandaş medyada partimiz ve partililerimiz hakkında e, A K P Grup Başkan Vekili, Niğde Milletvekili, pardon Denizli Milletvekili Cahit Özkan talihsiz bir açıklama yaptı. Bunlar aynaya bakmayı unutan, aynaya bakıp kendi yüzlerini görmeyen, kendi geçmişlerini bilmeyen insanlar. Bunlar için ne söylense az. Zamanında Sayın Genel Başkanım çok net bir şekilde açıkladı. Beni ve bizi FETÖ'cü ilan edip sokakta gezen insanlar vardı. Kereste gibi gezen insanlar vardı. Bunlar iki buçuk senedir benim FETÖ'cülüğümü iddia etmelerine rağmen ispat etmiyor. İki buçuk senedir şerefsiz şerefsiz geziyorlar demişti. Bunlar yaptıkları işleri unutan, insanları sazan akıllı gören kişilerden oluşuyor. Daha dün Efendimiz Hazret diyenler, hasret kaldık diyenler, dön gel diyenler, ülkeyi parsel parsel birbirlerini itham ederek bu adamlara verenler, ülkenin birçok mevkilerini bu insanlara teslim edenler aynaya bakmadan kendilerine bir on yedi yirmi beş tarihi koyup kendilerini aklayarak diğer insanları mahkum etmeye kalktılar. Bunda insani değerler dahi artık kayboldu. Şunu unutmamak lazım. Artık yolun sonu göründü. Sizin kamuoyunda bu şekilde algılarla topluma karşı, bizlere karşı bir olumsuzluk yaratarak İYİ Parti'nin yükselişini durdurup kendi kötü gidişinizi düzeltme şansınız yok. Çünkü içinizdeki bu karanlık hareketler sizin yüzünüze ve dilinize de vurdu artık. Yapacağınız hiçbir şey kalmadı. Bu millet artık tamam diyecek. Yolun sonu geldi, tekrar ediyorum. Bu yaptıklarınızın hesabını vereceksiniz. Biz adalete müracaat ettik. Dileğimiz adaletin bu dilekçelerimiz karşısında işlem yapması. Ama şunu unutmayın ki bundan sonra ilk yapılacak işlem sandıkta olacak. Tabii ki Cenab-ı Hakk'ın karşısında da hesap vereceksiniz. Çünkü biz inanıyoruz, sizin inancınıza da şüpheli bakıyorum.
Eğer inanıyorsanız Cenab-ı Allah bu kul hakkını hepinize soracak. Sizler kul hakkı da almaya alışkın insanlarsınız. Bizlere, bizim partilerimize, İyi Parti'ye oy veren bu kadar insanı töhmet altında bırakmaya çalışıyorsunuz. Yazıklar olsun. Bunun hesabını size dediğim gibi adliyede, sandıkta kesinlikle ve kesinlikle soracağız. Biz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde yolumuza devam ediyoruz. Demokrasi için, cumhuriyet için, parlamenter sistem için, Türk halkının, Türk milletinin, Türk devletinin refahı için yapılabilecek her türlü çalışmalara biz bir avuç insan gönül koyduk, el ele verdik, yolumuza devam ediyoruz. Allah'ın izniyle de yolumuzdan dönmeyeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Ne mutlu Türk'üm diyene.